Allah Niyazi Ela beni acayip şaşırttın ha. Ela bak gözüme girdin şimdi. Girdin de de bu ağacın saksısı yok mu? Nasıl duracak bu? Böyle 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 düşer bu.
Aa, evet Sami abi ya. Saksısız olmaz.
Evet.
Ee, tamam ben gidip bir saksı bulayım.
Ha.
Ama sen de bu arada benim e, hesabımı sil, tamam mı?
Tamam.
Hepsini sil ama. Hepsini.
Tamam, tamam andırma, tamam. Sileceğiz. Ela. Aferin benim güzel kızıma. Bak ne kadar güzel süslüyor bazıları, gördün mü? Ama Ela daha çok süsle. Neden? Müjdeli çeksin. Müjdeli gelsin. Ikın ıkın gelsin buraya.
Tamam babacığım. Ama şu şey kutuyu da verebilir misin?
Vereyim, hemen vereyim. Ah, al kızım hemencik. Şöyle, şöyle koyayım. Ha.
Teşekkür ederim.
Yeni mi kesilmiş bu ağaç? He? Ağaç ağaç kokuyor.
Ne bileyim ben be?
Niyazi mi kesti yoksa?
Ne bileyim ben be?
Lay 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 lay.